Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Bu video biraz hızlı olacak. Ben direkt bunu hesabıma giriş yapayım ki size Chrome'dan daha iyi bir hızlı bir şey, ayar buldum daha bir saat önce. Arkadaşlar bu burada bağlansın, ben size Chrome'dan göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu şimdi bağlansın. Videom uzun sürmeyecek. Evet arkadaşlar. Şimdi direkt hiç ayarları yapalım arkadaşlar. Hızlı ayarlar çok önemli. Direkt hızlı hızlı yapalım. Hızlı hızlı yapalım ki şey olmasın, video uzamasın. Evet, mobil ayarlar, erişim noktası adları buradan sizin bildiğiniz üzere klasik bir Turkcell WAP ayarı yapacağız. Buradan hiçbir şey ellemeden direkt ada Turkcell WAP yazıyorsunuz ve sallayabilirsiniz, yani önemli değil. APN WAP olacak. Girişi hiçbir şey ellemiyorsunuz arkadaşlar. Bu kimlik olmadır, PAP veya çap olabilir. Her neyse kaydedelim. Olmayabilir de PAP veya çap. Her neyse ben biraz şey yaptım. Evet, bunu tik koyacağız arkadaşlar. Bu tik koymayı unutmayalım. Hemen direkt geri geliyoruz. Bunu ben bir arka plandan çekeyim. Şöyle. Evet arkadaşlar, direkt Chrome. Tabi bu size vereceğim ayar çok hızlıdır. Elinizden geldiğince Fransa'ya bağlanın arkadaşlar. Fransa çok hızlıdır. Fransa, Hollanda'ya bağlamayın. ABD'ye hiç bağlamayın. Fransa veya da İtalya arkadaşlar. Bu ikisi çok hızlı. Arkadaşlar bunun biraz yavaş bağlaması tuttu. Normalde füze ışık hızında bağlanıyor. Bugün bilmiyorum ne oldu. Herhalde video çektiğim için oluyor. Her neyse. Bu Türkçe diline çevirsin. Hadi lan. Ha, çevirdi. Arkadaşlar buradan direkt hesabımıza giriş yapacağız. Ben hemen hızlı hızlı gireceğim. Evet, ben zaten buradan kayıtlıydım. Evet arkadaşlar, bakın buradan direkt hesabım, direkt oturumu açacağım. Arkadaşlar buraya giriş yapacaksınız. Karşınıza hangi ülkeye bağlanacağınıza dair ülke verecek. İşte oradan seçeceksiniz hangi ülkeyi. Hepsi hızlı bağlanıyor ama evet arkadaşlar, ben Fransa'ya bağlanıyorum gördüğünüz üzere. 10 GB'dan 310 MB daha doğrusu daha dün ben buraya üye oldum. Arkadaşlar çevrildi, tamam. Bakın buradan arkadaşlar ABD doğu kıyısı, batı kıyısı. Bunların bakın batı kıyısı, doğu kıyısı, Kanada arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Hollanda'ya bağlanmayın. Fransa, İtalya, Kanada. Bu üçünden birini dedim. Ben Fransa yaptım. Konum değil.